Yeniden merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bilmeyenler için ben Dilara. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır. Kahvemi yaptım ve bu videoya artık başlıyorum. Arkadaşlarım, yaklaşık bir haftadır video çekmiyorum. Bu bir haftalık olan süreçte bir sürü şey oldu. Yani sizlerle paylaşmayınca artık kendimi kötü hissettiğimi fark ettim. Böyle bir şey aldığım zaman göstermediğimde, yaptığım zaman söylemediğimde gerçekten bunların böyle biriktiğini ve artık hani videoya başlamam lazım falan diye böyle bir telaş yaptığımı fark ettim. Çünkü biliyorsunuz aldığım her şeyi sizlerle paylaşıyorum. Yaptığım, gittiğim, gördüğüm her şeyi olabildiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hatta gerekirse fiyat da söylüyorum. Çünkü dediğim gibi yardımcı olmak istiyorum bu konularda da. Bir haftalık süreçte neler oldu biraz ondan bahsedeyim size. Bu arada ben kahvemi yaptım. Geldim, siz de kahvenizi yapabilirsiniz. Bu video güzel bir video olacak. Şimdi ben yazın varımı yoğumu tatile, kışın varımı yoğumu evime, eşyalarımı ayırmayı çok severim. Bir önceki evimizde bu kadar çok istemiyordum. Çünkü hani oradan taşınacağımızı bildiğim için. Ama burayı tamamen kendi gönlümüzce yapıyoruz ve bu biraz zaman alıyor. Şimdi bu kamerayı açmadığım o bir haftada bir kurutma makinesi aldık ki bu bizim en büyük ihtiyacımızdı. Sebebi de bizim binada dışarıya çamaşır asmak yasak. Dışarıda kurutamıyorsunuz. Bu sefer evin içine asmak gerekiyor. Evin içi de yani tahmin edersiniz ki çarşaflar böyle kapıların üstlerinde. Küçük odayı full çamaşırlara ayırdık. Hani zaten çok büyük bir yer değil. Kuruyanlar, işte katlananlar, asılanlar derken o oda hep karışık ve bu benim çok canımı sıkıyor. O yüzden bir kurutma makinesi almamız şarttı. Bir de biliyorsunuz evimizde bir köpek var, Oscar. Oscar'dan dolayı bir de tüy problemi oluyor bizde. Ne kadar ben onu hani sürekli böyle tarasam da işte üstümüzü falan sürekli böyle o tüy toplayıcılarla alsak da bir şekilde oluyor. Bu yüzden kurutma makinesi bizim için çok gerekliydi. Bu sizle konuşmadığımız dönemde kurutma makinesi aldık. Bir de robotsüpürge aldık. Onları da göstereyim. Kurutma makinemiz şu an kapalı. Şuraya gelecektim. Küçük tuvaletimizi tamamen kapatıyoruz ve orayı yaptırıyoruz. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesini de oraya alıyoruz. Aynı zamanda orası dolaplı bir yer olacak. Kapıyı da çıkartıp sürgülü bir kapı yapmayı düşünüyoruz. Bir abimiz geldi. Ölçüleri falan aldı. Fiyat verdi. Okeyledik. Artık onlar yapılmaya başlayacak. Aynı zamanda duşakabini değiştiriyoruz. Bir de banyonun dolabını da değiştiriyoruz. Bunların hepsinin içinde olduğu bir fiyat verdi. Komple hepsini değiştirmeye karar verdik. Bunu anlatıyorum çünkü daha herhangi bir şey olmadığı için gösterecek bir şey yok. Her şey daha paketli. Onlar olduktan sonra zaten ya da oluyorken ben onları size göstereceğim. Zaten videoda olacağız. Onları göreceksiniz. Bunu sadece bilgisini vermek için söyledim. Bugüne gelirsek sabah zil çaldı ve kargoyla uyandım. Ara koridorun halılarını değiştirmiştim. Bir de mutfağın halılarım önceki evimden kalmaydı ve hani böyle çok uymadığını düşünüyordum bu eve. Başıma neler geldi onları da anlatırım. Neyse, halılar geldi bu sabah. Ara koridorun halıları geldi.
Birlikte onları sereceğiz. Şimdi dediğim gibi o işlerimizi halledelim. Ondan sonra zaten bütün gün birlikteyiz. Yemek de yapacağız. Sohbet de edeceğiz. Her şeyi anlatacağım size hayatımızda. Bir haftada çok fazla şey oldu. Şimdi sizi bir yere sabitleyeceğim ve öncelikle ara koridoru süpüreceğim. Dediğim gibi robot da var ama bu sefer ben böyle kendim bir süpüreyim, onları kaldırayım istiyorum. Sizi bir yere sabitliyorum ve ben işe koyuluyorum artık. Bakın bizim koridor şöyle uzunlamasına bir koridor. Ve bu halılarım, artık kilimlerim mi dersiniz, buraya biraz kısa kalıyordu. Ben istiyordum ki en az hani şuradan başlayıp böyle şurada falan bitsin istiyordum. Ama bunlar biraz küçük olmuştu. Diğer evimizden getirdik. Dediğim gibi diğer evimde de yatak odamdaydı. Bunlar oraya göre yapılmıştı. Buraya birazcık böyle küçük gelmişti ama çok sorun olmuyordu bizim için. Çünkü hani silmesi süpürmesi falan böyle daha rahat. O yüzden bir sorun olmuyordu. Zaten yeniydi de, hiçbir şeysi de yoktu. Ama artık bunu dediğim gibi değiştirme kararı aldık. Çünkü zorlanıyorum. Süpürürken falan da çok zorluk çıkartıyor. Bir de dokuma olduğu için aşırı tüy topluyor. En büyük sıkıntı bu bence. Şimdi bunları süpürdüm. Hemen kaldırıyorum. Burayı bir daha süpüreceğim. Bir de sileceğim. Sonra şurada gördüğünüz yeni halılarımızı açacağız. Şimdi suyu da hazırladım. Ben böyle Arap sabunu kullanıyorum bu arada yerleri silerken. Çünkü Oscar olduğu için ve o genelde yerlere yattığı için. Veterinerimiz de çok fazla kimyasal içeren şeyler kullanma, genelde Arap sabunu kullan demişti. Ve bence çok güzel ya, bilmiyorum. Ben bayağı seviyorum Arap sabunu kullanmayı. Hem çok güzel köpürüyor hem de bayağı temiz olduğuna inanıyorum. Koridoru sildim. Hatta kurumuştur. Artık ben diyorum ki şu kargomu açalım. Hatta alıp mutfağa gelelim ve orada açalım. Koridor şu an yankı yapıyor ses.
Şöyle. Viladam hala arkada, dur onu da bir kaldırayım. Bu halıları alırken çok kararsız kaldım. Beyaz bir halı beğenmiştim ve onu alacaktım. Gerçekten böyle bunu kafaya koymuştum. Deniz ve Damla beni bundan geri çevirdiler. Çünkü ben çok seviyorum yani böyle aydınlık olsun istiyorum evim. Ama evinde köpek olan birine göre biraz cesurca bir hareket olurdu. Ve beni engellediler. Bu yüzden yine gri bir halı almak durumunda kaldım. Çünkü aslında mantıklı olan o da. Ya çünkü beyaz halıda bastığınız yer bile iz olabiliyor. Yani terliğinizin altına en ufak, en ufak bir şey bulaşmış olsun. Tamam yani o halı direkt yıkamaya. Bunların en güzel özelliği kaydırmaz olması. Böyle yine grili bir şeye karar verdik. Sizi tekrar yerinize koyuyorum ve halıları seriyorum. <laughs> Yalnız arkadaşlar ben gerçekten beğendim. Güzel oldu. Hemen size de gösteriyorum. Bakın. Boy olarak zaten tam istediğim gibi oldu. Şuraları biraz kıvrılmış geldi. O da dediğim gibi katladıkları içindir. Ve buraya da bu şekilde oldu. Ben bayağı beğendim. Hoşuma gitti. Ama sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Nasıl buldunuz? Sizce nasıl olmuş? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sadece şöyle bir şey düşündüm. Sanki burası biraz kısa olmuş gibi geldi. O yüzden bu halıyı iade edip, zaten bunlar standart, siz oradan ölçü seçiyorsunuz. Yani özellikle sizin için yapılmıyor. İsteğe göre yapılır mı onu bilmiyorum. Ama bunu sanki böyle hani şuradan başlatıp buralara kadar falan yapsak daha iyi olurdu gibi geliyor. O yüzden belki şunu iade edip bir büyüğünü alabilirim. Bilmiyorum, ona bakacağım artık. Ben şimdilik kapatıyorum. Birazcık şarja takayım, şarjımız olsun. Sonrasında yemek yapmak için tekrar açıyor olacağım kamerayı. Bugün taze fasulye yapmayı düşünüyorum. Onu yaparken de zaten açarım. Birlikte yapıyor oluruz. O zaman ben şimdi kapatayım. Buraları bir toparlayayım. Şunların çöplerini falan toparlayayım. O kapının ağzındakini dediğim gibi bir tık büyük yapabiliriz. Onu bir düşünüyorum hala. Sonra şu bakın arkamda da var böyle çöpler falan, fişler. Onları falan kaldırayım. Birazcık ortalığı toplayayım. Sonra tekrar kamerayı açıyor olacağım.
Evet, benim işlerim bitti. Yaklaşık bir saat kadar falan şarja taktım telefonumu söylediğim gibi. O sırada buraları falan toparladım. O işte halının poşetlerini falan. Şimdi de süpürgemiz çalışıyor içeride. Bilmiyorum ses geliyor mu size ama şu kapıyı kapattım özellikle ses gelmesin diye. Şimdi ben geçen hafta pazara gitmiştim. Orada fasulye almıştım. Normalde çok sık pazara gidemiyorum. Hep böyle bir işimin olduğu güne denk geliyor falan. Marketten alıyorum ama gidebildiğim kadar gitmeye çalışıyorum. Ürünlerini sevdiğim için. Fasulye almıştım. Unutmuşum onu dolapta. Bazıları kötü olmuş ama birçoğu iyi. O yüzden onları şimdi suya koydum. Size de göstereyim. Şöyle sirkeli bir su yaptım. Bunları bayağıdır sirkeli suyun içinde bekletiyorum. Şimdi diyorum ki ben bunları yıkayayım tekrardan, iyice bir güzel süzülsünler. Sonra fasulyemi yapayım. Pirinç pilavı yapacaktım yanına. Sonra düşündüm, pirinç pilavına dayanamıyorum. Gerçekten çok severim ben. Ve yemek istemediğim için, çünkü zaten bu tatilde yeterince bozduk diyetleri. Yemek istemediğim için bulgur pilavına ani bir geçiş yaptım. Ona dayanabiliyorum. Pirinç pilavına dayanamıyorum. Fuat ikisini de seviyor. Sorun olmuyor. Fasulye yapacağım, yanına bulgur pilavı yapacağım. Sonra salata yaparız akşamüstü. Şu an saat 2.30-3'e falan geliyor. 5'e kadar bunlar hallolmuş olur zaten. Bunu da bu şekilde halletmiş oluruz. Şimdi ben saçımı bağlayayım. Bu arada o bir saat içinde bilgisayarda da işlerim vardı. Onları da hallettim. Demin kahve içtiğim bardağı gördünüz mü? Çok tatlı değil mi ya? Deniz almış onu bana. Şimdi onu da şöyle hemen yıkadım. Bu duvara yer yapmıştım. Oraya astım, göstereyim.
Şunu hatırlarsınız, bir videomda daha göstermiştim. Burayı başka bardaklar koyuyordum buraya. Fakat Denizciğim doğum günümde şöyle iki tane bardak hediye etti. Zaten çok severim bu tarz şeyleri. Kendisine ve bana da almış arkadaşım. Da şunu da buradan kaldırayım diyorum. Şunlar gibi iki tane bardak alıp buralara asmayı düşünüyorum. Bunu tamamen kaldırmayı düşünüyorum.
Halı Oscar'a biraz garip geldi. Sabahtan beri bunu koklayıp duruyor. <laughs> Gel bebeğim. Bu arada sondakini kaldırdım. Onu değiştirip biraz büyüğünü alacağım. Oscar bildiğiniz gibi. Eve şu an çok güzel bir güneş vuruyor. Bakar mısınız? Bu arada şunları kaldırmıştım. Robotsüpürge daha temiz, yani daha böyle detaylı alabilsin diye. Bunları da birazdan yerlerine koyacağım. Yemeğimizi hazırlamaya geçtim artık. Saat daha da geç olmadan bunları halledeyim. Biz bu arada fasulyeyi şöyle ince şekilde yiyoruz. Siz nasıl yiyorsunuz? Bu arada size banyoyu da göstereceğim. Banyoda da neler yaptırıyoruz, ne nasıl olacak böyle bir anlatırım. Da bugün bir iki tane daha kargom vardı. Aslında onlar da gelmiş olsaydı onları da gösterirdim. Mutfağın halısı falan da var. Dediğim gibi. Bakalım saat daha erken, belki 5'e kadar gelir.
Şimdi fasulyelerim tamam. Bir tane domates soyacağım. Bir de soğanımı soyacağım ve onu hemen tavaya alacağım. Tencereme yağımı alıyorum. Soğanlar böyle kavruldu. Şimdi hemen üzerine salça ekleyeceğim. Şimdi bunları böyle kavuracağım. Şimdi salçayı kavurdum. Kokusu iyice çıktı. Ve fasulyelerimi ekliyorum. Bir de böyle karıştıracağım. Domates doğramıştım bir tane. Bir tane daha doğradım. Böyle az gelebileceğini düşündüm. O yüzden onları da ekliyorum şimdi. Biraz tuzunu koyacağım şöyle. Ve biraz da su ekliyorum. Fasulyemin ağzını kapatıyorum. Artık bu burada pişsin. Ara ara ben bunu karıştırırım. Son halini görürüz zaten birlikte. Şimdi de bulgur pilavı yapayım diyorum. Sizi tekrar şöyle alacağım. Hemen şöyle birazcık tereyağımı ekliyorum buna. Tereyağım iyice eridikten sonra şöyle tel şehriye koyacağım. Hatta kaşıkla değil, direkt buradan koyayım. Göz kararı koyuyorum. Yani ben pirinci falan hep göz kararı yapıyorum. O yüzden hani şu kadar diyemiyorum. Siyahlaşmaması için de altını kıstım. Böyle iyice kavuracağım bunu. Şuraya da buzlukta tavuk suyum vardı. Hemen onu çıkardım. Biraz erimesi için altını açtım. Şöyle bulguru ekleyeyim. Tavuk suyunu da bulgurun içine ekledim.
Ve bulgurumuz da tamam. Kamerayı kapattığım esnada birazcık dinlendim. Mutfak aşırı sıcak oldu. Baksanıza yanaklarıma falan <laughs> doğal allık oldu resmen. Sabah yaptığım kalmamıştı. Saat zaten 6'ya falan geliyor. O sırada yemeklerimiz oldu. Onları göstereceğim size. Bugün de Fuat'cığım erken geliyormuş. İyi oldu. Tam böyle sıcak yemeğin üstüne geliyor oldu. Seviyorum öyle olduğunda. Yemeklerimizi göstereceğim size. Ondan sonra da dedim ya hani banyoda ufak tefek değişiklikler falan yapmayı düşünüyoruz. Hatta işte sipariş verdik falan. Onları göstereyim diyorum. O zaman kalkıyorum ve size onları göstereyim hemencik. Şöyle yemeklerimize bakmakla başlayalım. Fasulyemiz bu şekilde görünüyor. Gayet güzel oldu. Kokusundan belli. Şu kapakların da şuraları gevşiyor. Şurada da pilavımız var. Hemen açıyorum. Şunu da alayım artık. Pilavımız da bu şekilde. Kamerada ne kadar büyük görünüyor. Aslında tencere o kadar büyük değil. Evet. Mutfağı falan da toparladım. Şurada hatta <laughs> bulaşıkları falan yıkadım. Şimdi hemen banyoyu göstereyim. Burası banyomuz. Öncelikle şurayı göstereyim. Bu duşakabin biz taşındığımızda da kötü durumdaydı. Ama idareten kullanıyorduk. Bakın bu şekilde. Bunu böyle oval değil de kare şeklinde yapmayı düşünüyoruz. Aynı yine böyle metal. Aslında ben siyahlı istedim ama şu fayanslara uymayacağı için sonradan onu iptal ettik. Çelik olandan istedik. Şuraya da böyle uzunca bir dolap yapmaya karar verdim. Yani banyo için bir duşakabin ve dolap siparişimiz oldu. Bir de tuvalet için orası artık komple böyle baştan başa dolap olacak ve dediğim gibi kurutmaya ve çamaşır makinesi için de alanı olacak. Banyoda o şekilde zaten bütün aşamaları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Ben sizle böyle konuşurken yanımda böyle oturmuş, elini de şuraya koymuş. Yanımda öylece oturuyor. Büyük adam gibi dinliyor. Bazen uyuyor. Şu an yalanıyor. <laughs> Ben bugün onunla çok vakit geçiremedim. O yüzden oturduğumu gördüğü an direkt yanıma atlıyor. Böyle birlikte takılıyoruz. Normalde gün içinde de zaten biz böyle yapışık ikiz gibi geziyoruz. Şu an bu dudağımdaki nemlendiricinin kokusunu çok seviyor Oscar. Birazcık böyle kokusunu alsın hemen <laughs> yalamaya başlıyor kendini. Şu anda da o dakikalardan biri yani. Selam arkadaşlarım. İkinci gündeyiz. Çok fazla bir şey yapmadığım için kamerayı açma gereği de duymadım o yüzden. Sabahtan biraz rahatsızdım. O yüzden aslında yaptığım şeyleri de açıp gösteremedim. Çünkü böyle bir an önce işlerimi halledip biraz dinlenmek istedim. Midemi üşütmüşüm galiba. Baya böyle bir ağrı çektim sabah. Daha böyle ilaç falan içtim. Anca kendime gelebildim.
O yüzden hemen kamerayı açmak istedim. Çünkü şöyle gün içinde 4 tane kargom geldi. Videoda olsaydım zaten hemen gösterecektim ama videoda değildim. Bu yüzden onların hiçbirini açmadım. Zaten dediğim gibi iyi de hissetmiyordum. Bu yüzden de açmadım. Şimdi böyle birazcık toparlamışken hemen dedim ki videoya devam edeyim en iyisi. Hem kargolarımı sizlere göstereyim hem de böyle videoyu devam edelim ve bitirelim. Hemen başka bir videoya başlayalım istiyorum. Biraz önce Fuat aradı. Duşakabini sökecekmişiz. Yarın duşakabin için geleceklermiş. Orada dediğim gibi yeni bir video başlatırım. Zaten duşakabini gösteririm size mutlaka. Büyük bir ihtimal parça parça olacak ama ya çok sorun değil yani. Hani şu an evde olduğum için çok büyük bir problem olmayacak benim için. Çalışırken çok zor oluyordu. O zaman ben diyorum ki şu kargolarımı bir an önce açalım. Şurada da Kiralık Aşk dizisi vardı ya, hatırlar mısınız? Bugün böyle bir onu izlemek istedim. Bunları dolap üzerinden söylemiştim. Böyle 6 tane ama istediğim gibi gelmedi. Ya bana derinliği çok fazla geldi. Normalde hani şu kadar falan olması gerekiyordu ama bayağı derin yani bu. Çok da hoşuma gittiği söylenemez. Diğer bir altılı da burada. Bunları bilerek böyle kartonlarından çıkarmadım. Bir de şöyle iki tane küçücük sahan aldım. Bak şöyle bir avuç kadar yani. Şöyle bakabilirsiniz. Şu kadarcık böyle. Bunu kullanırım. Tatlı bir şey. Yani neyse bu bu kadardı. Saçlarımı topladım ve bu şekilde devam ediyorum. Mutfak halım da geldi. Ama mutfak halım bence küçük, biliyor musunuz? Şimdi gelenleri açıyorum şöyle. Bu görünce anlayacaksınız, tahta sunumluk. Beğeniyorum bayağı bunları ben. Ama kararsızım. Yani böyle peynir tabağı olarak mı kullansam? Yoksa bakın şöyle. Şöyle yağdanlıklarımı koymak için almıştım. Sonrasında yağdanlıkların altına farklı bir şey alınca bunu da söylemiş bulundum. Neyse dedim, zaten bu benim her yerde kullanabileceğim bir şey. Yani bazı kişiler anahtarlık yapıyor bunu. Bazı kişiler böyle takılık yapıyor, yüzük falan. Bazı kişiler peynir sunum tabağı olarak kullanıyor. Çok kullanışlı bir şey. Yani onu her türlü değerlendiririm. Ben zaten seviyorum öyle şeyleri. Bu da tartı. Tartım yoktu. Çok seven bir insan değilim. <laughs> Yani hani diyetisyenler der ya böyle haftada bir, 10 günde bir tartılın yeter. Ben zaten öyle bir insanım. Hani böyle her gün her gün tartılan kişilerden değilim. Ama artık evde olsun istiyordum. Bunu ben büyük ihtimal banyoya koyarım. O yüzden çelik aldım duşakabin gibi. Bu şekilde.
Karesi de vardı bunun, yuvarlağı da vardı. Kuzenim attı bunu bana. Ben bundan aldım, sen de alsana falan diye. Ben de hiç bakmadan aldım. Bu da mutfak halısı. Mutfak halım bence küçük. Şimdi diyebilirsiniz ki Dilara sen bunları ölçmedin mi? Ölçerek almadın mı diyebilirsiniz. Ölçerek aldım ama nasıl aldım biliyor musunuz? Önceki halılarım var ya, mesela buranın halısı, işte o küçük koridorun küçük halısı. Buranın halıları yeterli gibi düşündüm boyut olarak ve onların boyunda aldım. Halbuki sonradan düşündüm. Bir tık büyük alabilirsin, yani alabilirdim falan dedim kendi kendime. Ama çok bir şey fark etmiyor. İade ediyoruz. Zaten bunlar dediğim gibi özel olarak size göre kesilip yollanmıyor. O yüzden satıcının da bir zararı olmuyor. Ayrıca sordum zaten. İade edebilirsiniz olmazsa demişti. Ve mutfak halısı böyle oldu. Dediğim gibi bir önceki halımın ölçüsüne göre istediğim için biraz küçük oldu. Yani ona gözüm alıştığı için büyük ihtimalle bana küçük gelmiyordu. Bilmiyorum, çok bir yakıştıramadım ben. Büyük ihtimalle bunu da iade edeceğim ama yenisini alacağım yani. Onu da şuradan şöyle falan yapmayı düşünüyorum. Yani burayı kapatmayı düşünüyorum. Koy yani, öyle yapacak bir şey yok.
Nereye mesela?
Koy oraya daya. Nereye koyacaksın başka?
Burası nasıl çıkartacağım?
Kapının önüne mi koysak?
Çıkartacağım.
Evet, Fuat'cığım geldi ve gördüğünüz gibi işe koyuldu hemen.
Bunu kalsın.
Düşmez değil mi? Üstüne de <laughs> eski hırka giymiş. Kirlenir diye. <laughs> Düşünceli kocam. Ben de çıraklık yapıyorum. Buyurun düz tornavida. Bunlar değil mi?
Hı.
Bunları da şöyle bıraktım. Alayım usta.
Buyurun usta.
Ay bunu nereye koyacağız ki?
Bence o halıyı kaldır bak, hep su damlıyor.
Değil mi? Dur tut sen bunu.
Yani daha yeni gelmiş halı.
<laughs> Eski bir bıçak. Olur mu? Şöyle bıraktım. Ve artık bu videoyu kapatayım diyorum. Yarın sabah tekrardan yeni bir video başlatacağım. Böyle hayatımda olan biteni sık sık sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. Bu hafta yoğun bir hafta. Bir sonraki videoda devamını konuşuruz zaten. Çok böyle uzun uzadıya konuşmalı olmasın istiyorum. Olabildiğince her şeyi çekmeye çalıştım. Zaten evde olduğum bir günde ama biliyorum ki evde olan vloglar daha çok seviliyor. Yani en azından izlenme sayılarından onu anlayabiliyorum. Bu şekildeydi bugünüm. Hatta iki günüm. İkinci günden çok fazla bir şey gösteremedim. Neyse, sağlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bu videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.